Peltek Ze'nin Mahreç ve Sıfatları. Peltek Ze'nin mahreci. Dil ucunun biraz üstü ile üst seniyelerin uçları. Resimde de görüldüğü gibi dil ucu biraz dışarı çıkarılarak okunur. Peltek Ze'nin sıfatları. Cehr sıfatı vardır. Okurken nefesin akmaması. Rihvet. Okurken sesin akması. İstifale. Harfin ince okunması. İnfitah. Dilin üst damağa yapışmaması. İsmat, telaffuzu zor harfler. Peltek Ze'nin okunuşu.
Z, Zi, Zu, Z, Zi, Zu.
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.